Mı geliyor?
Evet, evet, En küçük kızımız on bir yaşta.
Ha, oradan geliyor. Ha, tamam, çok. Ha, maşallah. Teşekkürler. Efendim?
Nur Süykün.
Nur?
Nur. Nur Süykün.
Su, Sükün.
Nur.
Nur. Nur. Nur. Nur bizde var isim.
Ha, evet.
Nur çok.
Süykün deyince öyle işte.
Nur. Senin? Fatma.
Fatıma.
Fatma çok var bizde. Yok çok demek. Ne çok?
Sevgi.
Şey? Çok çok ne demekti sizde?
Çok аябай чоң рахмат.
He?
Чоң рахмат.
Yok yok. Fatma çok var diyeceğim.
Ая.
Fatma ismi.
А, Фатымабы? Ооба, көп.
Fat He, Fatma var değil mi?
Evet.
Fatma Fatma Türkiye'de.
Adinay.
Adın?
Адина.
Ad.
Adina.
Sen de gelsene. Sizler burada şu dört grup var ya, birer, birer yer.
Ай, сулуу кыздар, жылмайып гана тургула.
Üç tane var ya. Şunu al.
Кечке жылмайбай.
Biz e, Türkiye'den geliyoruz, Almanya'dan, Germanya. Biz de Türk'üz maşallah.
Машалла.
Ben bir göreyim mi?
Kardeş hepimiz Atayurt.
Салам алейкум.
Aleykümselam.
He?
Atayurt, Atayurt.
Жакшы, жакшы.
Yok yok.
Kırgızistan Atayurt.
Dört, dört bir, üç bir değil mi?
Tamam.
Biner lira. Hepsine biner lira. Verirsin.
Aha.
Anladın mı? Şunu da öbür.
Эй, бука бизде отурма, отурма.
Неме дейт тиги эжеси бияка неме дейт эжеси сиз алып коюңуз анан буларга.
Азыр, азыр, мен
Biliyor bak.
Могу үчөөңөрдүкү.
He? He?
Хорошо? Силердин эметкениңер.
Üçe. Üç kişi. O da dört.
Могу төртөөңөрдүкү миң миңде бөлүп
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
талантыңар.
Söyle, biz sizleri çok seviyoruz. Türk çocukları bunlar, değil mi?
Evet.
Türk Turan çocukları büyüyecekler, okuyacaklar ve bizim ülkelerimizi birleştirecekler hep.
Сиздерди аябай жактырдык.
Evet.
Чоң рахмат, талантыңар өркүндөй берсин дейт.
Hı? Türkiye, Kırgızistan birleşecek, yani bir olacak. Daha çok böyle gidip geleceğiz.
Sevdik
Özbeki, Kazakı.
Силер дагы рахмат, бактылуу.
Evet.
Чоң teşekkür ederiz дейт.
<laughs> Hı.
Форма, форма, форма
Selam söyleyin bizden.
Bize bize teşekkür ederiz. Bize de.
Ailelerine selam söylesinler.
Үйдөгүлөргө,
Annelerine, babalarına da teşekkür ediyoruz. Böyle yetiştirdikleri için.
родителям привет передайте дейт.
Evet.
Силерге ушундай ушундай талант
Belki sekiz on sene sonra gene gel gelebiliriz. Bunlar büyür, o zaman da görüşebiliriz inşallah.
дагы буюрса келебиз дейт, ошондо дагы
Nasip olur.
Bunlar devam müzik yaparsa değil mi? Yaparlar inşallah.
Olsun, gene görüşürüz yani.
Кудай кааласа жолугуп каларбыз дейт.
Evet. Rahmet.